Geçmişimizi geleceğimizle buluşturuyoruz adlı e, sergimize hepiniz hoş geldiniz. E, şeref verdiniz efendim. Bugün burada Osmanlı coğrafyasında geçmişte ecdadımızdan kalan asılları Ankara'da bulunan çok kıymetli eserlerimiz e, teşhir edilecek. Özellikle Edirne bölgesini ilgilendiren kayıt defterlerimizi buraya getirip e, siz değerli Edirne halkıyla, Balkan halkıyla buluşturmaktan kıvanç duyuyoruz.
Ee, Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum Sayın Valim, Sayın Rektörüm. Osmanlı'ya yaklaşık bir asır başkentlik yapmış Edirne'mizde Osmanlı'da arşivçiliğin e, altın çağını yaşadığı eserlerin burada sergilenmesi tabii çok anlamlı.
Sayın Milletvekilim, Sayın Rektörüm, Sayın Bölge Müdürüm, değerli arkadaşlar. Tabii burada güzel bir çalışma için bir arada gelmiş bulunmaktayız. Ee, biraz önce de ifade edildi. Edirne hakikaten tarihi itibariyle e, yaklaşık bir asır boyunca Osmanlı yaptığı başkent itibariyle çok kıymetli bir şehir. Ee, Trakya'nın tabii Türk'ün Trakya'daki tapusu anlamına geldiğinde daha önce de ifade etmiştik. Dolayısıyla bu kayıtların çok iyi şekilde tutulması, sergilenmesi son derece önemli. Bu minvalde bölge müdürlüğümüzün yaptığı bu çalışmayı çok kıymetli buluyoruz. Emeği geçenleri tebrik ediyoruz. İnşallah hep birlikte şimdi sergiyi de sizlerle birlikte gezmiş olacağız. Vatandaşlarımızı da halkımızı da sergiye davet ediyoruz sizlerin aracılığıyla. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Ve günümüz mantığıyla kayıt altına alınmaya başlanıyor ve bu birlikler on bin senenin temelini miri arazi çıplak mülkiyeti devletin kullanım hakkını şahısların yine bir vakfiyeden örnek.
Şey yapıyorum ben.
Evet, alkış yok mu hiç ya?
Bizim için de çok anlamlı bir program oldu.
Allah razı olsun.
altmış beş altmış altı yıl sonra açtığımız Evladı Fatih'e açılan kapının en güzel emanetlerinden biri.
Evet ya aslında tüy, tüy, tüyler
Bu da nişanesi oldu bu programda. Vallahi Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
siz, sizden de Sayın Kaymakam.
Biz sizleri ağırlamaktan onur duyduk.
Ev sahipliğinizden.
İnşallah vatandaşlarımız da Böyle tarihi esintiler
Sizden önce baktılar, e, çok duygulandılar.
ne güzel. Eyvallah.
Birisi geldi arkamdan dedi ya bizi ecdadımızın emanetiyle buluşturdunuz dedi.
Eyvallah.
Onlar olmasa biz...
Olduk. Allah razı olsun. Çok anlamlı bir program oldu.
Allah sizden razı olsun.
Camimizin mevzusu belli zaten. Tarihteki yeri belli.
Allah
Ecdadımızın bize bırakmış olduğu en önemli emanetlerden biri. Keza yine aynı şekilde.
kesinlikle. Evet.
Ee, Allah Rabbim bizleri mahcup etmesin. Devletimize, milletimize karşı.
Amin, amin, amin.
Özellikle ecdadımızın bizlere bırakmış olduğu emaneti inşallah taşıyabilecek gücü Rabbimiz bizlere verir.
Amin. Mülkiyet deyince tabii ilk akla gelen kurum biziz.
Aynen, aynen.
Biz de kurumumuzu vatanımız olarak görüyoruz, bayrağımız olarak görüyoruz. Ee, Yüce Allah'ın bize emaneti olarak görüyoruz.
Kesinlikle.
Ee, şehitlerimizin emaneti olarak görüyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, o cihetle bakıyoruz işimize.
Allah razı olsun.
Bizim hanemizde de e, hizmet noktasında bir de yüz yetmiş beşinci yıl münasebetiyle böyle bir şeyin buraya tevafuk etmesi ayrıca gurur verici.
Allah mahcup etmesin. Biz, biz de nasibimize düşen aldık. <laughs> yüz yetmiş beşinci yıl münasebetiyle.
Eyvallah.
Namazdan sonra inşallah bunları ziyaret edeceğiz. Tabii Tapu ve Kadastro'nun yüz yetmiş beşinci yıl dönümü sebebiyle böyle bir, e, sergi gerçekleşiyor. Öncelikle bölge müdürümüze ve bizim Enes Tapu Kadastro müdürümüze ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Olacaktır. Tabii vakıf ne demek? İslam hukukunda vakıf şu: bir insan akarı ya da taşınır ya da taşınmaz bir şeyi mülkiyetini Allah'a, geliri de insanlar için harcamaya vakfettiği, adadığı şey. Okunan bu Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı hasreten bugün burada bu mevlidin ve Kur'an-ı Kerim'in okunmasında sebep olan Edirne Kapı, Kapu, Tapu Kadastro Bölge Müdürlüğü'nde ve işletmedeki müdürlüklerde çalışanlara arzu eyle. Okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı bu kurumun piri sayılan Server Dede'nin, Tapu Kadastro kurucusu Mahmud Esed Efendi'nin, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı'nda düşen Kadastro Mektebi'nin birinci sınıf talebeleri on tane genç şehidimizin, yirmi bir Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Suriye sınırında kadastro çalışmasını yürüten Suriye tarafından şehit edilen aziz altı şehit görevlimizin bu kurumda bugüne dek görev yapmış ve ahirete irtihal etmiş personellerin ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle. Onların makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi.